Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkesin işi gücü rast gelsin. Bugün neredeyiz? Bugün bilindik bir yerdeyiz.
Ya bu dört tek kaldı.
Camianın tanıdığı, bildiği, sevdiği bir insan. Coşkun Tezel abimiz.
Hoş geldiniz.
Onun mekanındayız. Coşkun abimizin.
Selamun aleyküm olsun herkese.
Abiler, bu kümesleri daha önce de çekimini yapmıştık.
Hoş geldiniz.
Yaklaşık 1-1,5 yıl oldu.
1,5 sene oldu.
1,5 sene önce bu kapıdan 80 tane kuş verdim ben mezatımda. Normalde Coşkun abi mezatlara kuş veren bir insan değil. Niye vermiyor mezatlara? Çünkü kapısında kendisi iyi paralara zaten bu kuşlara talep olduğu için veriyor. Ama sağ olsun bizi kırmadı gene. Bizi seviyor. Biz de onu seviyoruz. O tezgah bizim tezgahımız dedi. Sıkıntı yok. Gene verelim dedi. Tezgah şenlensin dedi. Tezgahınıza yakışır dedi. Sağ olsun gene buradan bir 10-12 takım,
10-15 takım arası yaparız.
10 takım 15 takım arası kuşlardan çıkacak arkadaşlar. Bu kuşları değerlendirin. Gerçekten güzel kuşlar. 1,5 sene önce 80 tane kuş sattım ben bu kümesten, bu bahçeden. Bir tane geri dönüş olmadı. Alan herkes memnun.
Memnun yani Avrupa'ya gidenler mesela
Evet, Coşkun abi sözü de sana bırakalım. Anlat biraz abi, geri dönüşleri anlat bize.
valla Avrupa'da güzel işler yaptılar. Alan abilerimiz, kardeşlerimiz de emeklerine sağlık. Kupaya attılar, dereceye girdiler. Yani çok memnunlar. Burada Türkiye'de olsun yani alanlar, sen de uçuruyorsun mesela beyaz.
Ya beyaz ben de uçuruyorum abi.
<laughs> Aynen.
Şu anda eki olarak uçuruyoruz.
Tabii isteyen tabii seyreder yani.
Kısmet olursa kupaları hazırlamaya çalışıyoruz.
Yani alan Allah'a şükür yani memnun yani.
Başına bir iş gelmezse.
1,5 senedir bir kötü anlamda bir dönen olmadı. İyisini de zaten söylemiyor genelde bizim insanımız. İyisine sahip çıkıyorlar. <laughs> Sahip çıksınlar tabii.
Abi iyisi çıksın da.
İyisi çıksın da sahip çıksınlar.
Kötü diye dönüş olmasın da bize abi.
Tabii tabii.
İyisine de sahip çıksınlar. Önemli değil.
Tabii. Tabii.
O da onların şeyine
Tabii emek veriyorlar, para veriyorlar yani sahip çıkacak tabii de ama yine de onu etmeleri lazım yani tabii.
şerefle onur etmesi lazım bizi de. O da canları sağ olsun, önemli değil.
Tabii tabii.
Mustafa video yapıyor, konuşuyorlar, sohbet ediyorlar.
Ha kuşlar Allah'a şükür biz halen besliyoruz. Cuma günü de kupaya attık gene bizim yerimiz gene rüzgar görüyorsun yani bak gene yavrumuz başlıyor.
Yılan güzel ya, geldi gitti.
Rüzgar Cuma günü kupaya attık kuşu.
Boz yılan.
Hayvan 12 tane yazdırdı belki 30'dan fazla yani en kötü 20 tane seferi boşa gitti hayvanın.
Kış geldi ya, uyuşmuş biraz.
Ha bir de tabii 2 dakika aralığı vardı yani biz onu
Rüzgardan dolayı hedefe giremedi.
Şampiyonluk için attık yani, öyle sıradan bir kupaya atmak için atmadık ama
Cuma.
Nasip değilmiş abi.
nasip değilmiş tabii.
O da senin ne diyelim artık yerden dolayı mı?
Ya bizim yerimiz yamaç olduğu için burada rüzgar anlık yön değiştiriyor.
Sen ne yaptın?
Kuş da yani zorlanıyor. Bu geldim geleli burası böyle yani.
İyi.
5 kere 6 kere burada kupaya kuş attım.
Şu görüşmeler bitsin de seni ararım.
Hepsinde aynı oldu yani. Rüzgar bastı hayvanları.
Sohbet yapıyorlar.
İstediğimiz sonucu alamıyoruz. Yoksa kuşlarımız Allah'a şükür. Ya kimisi geç yapar ama tam yapar yani. Ekelinde genelde mesela İzmit'te uçurdular. Beyaz uçurdular ekeline. Yani alan arkadaşlar söyledi. Çok kişiye seyrettirmişler. Şu anda da damızlıklarında. Yani Allah'a şükür kuşlarımız güzel güzel işler yapıyor yani.
Arkadaşlar bu kuşların bir özelliği de şöyle
Yani bir soy bunlar 40 senedir yani yeni bir şey değil. En son mesela 14-15 senedir iyice tam anlamıyla bu Nevşehirler dediğimiz mesela bir soy haline geldi bu hayvanlar. Yani alan güle güle beslesin. Kendi kuşlarına girsinler.
altıda çalışır.
Ya altı çalışıyor verdi giden yerlerde yani hep genelde iyi sonuçlar geldi yani. Gene bir kupaya kalktı Almanya'da. Kupa günü atmacı aldı. İlk bir saatte 15 tane yazdırdı 25-30 metre mesela. Ona da çok standart üstü demişler puanlayanlar.
Ondan sonra atmaca alıyor 15. seferden sonra.
Bir saat uçuyor havadayken atmacı alıyor kuşu mesela. Yani alanların çoğu memnun. Güle güle de beslesinler.
Evet abiler. Dediğim gibi Cuma günü saat 21-21.30 arası canlı mezatımız olacak. Tüm dostlarımızı, abilerimizi, kardeşlerimizi mezata bekliyoruz. Sayfamıza abone olmayan abi kardeşim varsa sayfaya abone olarak da destek olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha, ayrıyetten şöyle bir şey de var. Bu kuşların genelde alttan başlıyor değil mi abi?
Genelde alttan başlar bak. Bir tane mesela havada var şu anda.
Şimdi bir tane havada var. Arkadaşlar böyle hedefe geliyor. Kötü kötü bir takla, iki takla, 5 metre, 7 metre, 40 tane, 50 tane bu şekil yapıyor.
E, kupa, kupaya attım da öyleydi mesela. O kuş bir aydan fazladır havada. Çok aşırı çalışıyordu. Yani 50-60 sınırı yok ama kısa kısa çalışıyordu. Son bir haftadır takla metraj yapmaya başladı mesela. Dünya Oyun Kuşu Kupası attık işte geçen hafta Cuma günü.
Yani ilk başlangıcına aldanmayın arkadaşlar bu kuşların.
Tabii.
Yani alttan böyle kötü kötü bir takla, iki takla, 5 metre, 7 metre o şekilde başlayıp
Tabii o İzmitli beyaz da aynı başladı mesela. Bir saat uçuyordu, 50 dakika uçuyordu. Bir takla, iki takla, üç takla, 7-8 metre, 10 metre. Ama kuş kanat kuyruk değiştirdi, yavruya kustu. 30-35 metre seferler yapmış yani. Atımlı, yüksek uçumlu.
arkadaşlar bu kuşların en büyük özelliği hani ekelinde de görev yapan hayvanlar, altları çalışan hayvanlar. Hani bu hayvanların içinden çok yüksek uçum,
Tabii öyle atımlılar, çok yüksek uçumlar da çıkıyor yani şeylerde.
atım,
Açık geniş gezerler.
yer hakimiyetleri güzel, altları zırh gibi,
Şu ana kadar Allah'ın izniyle yani hata yapan çıkmaz diyemeyiz şimdi. İlla ki çıkar ama çok az çıkar yani hata yapan. Ama biraz da tabii biraz da seyisin elinde yani.
hata oranı çok düşük.
Şimdi seyis de seyislik yapacak. Kuş hata yapacaksa gene yapsın ama seyislikte seyisliğini yapacak yani. Şimdi kuş iyi diye kuşu kendi haline bırakmayacak.
Şöyle kuşları da bir gösterelim mi Coşkun abi?
Tabii bak gel buradan gösterelim.
Şöyle renklerinde fikir olsun arkadaşlar. Arkadaşlar Cuma günü dediğim gibi 21-21.30 gibi yayınımız olacak. Buradan Coşkun abi bize eşleyecek.
Tabii yanar dönerlerden veririm mesela, kirlilerden veririm.
Misal şöyle yanar dönerlerden var.
Boz dumanlardan veririz.
Misal şu kirli kırkanat ekeliğine uçacak.
Kirli bir kanat mesela ekeline o yeni başlıyordu, kanada kaldıydı, öyle kaldı.
Hazır değil mi abi? Yani hazıra yakın bir kuş.
Tabii o bir yaşını geçti, uçursunlar mesela onu.
Şöyle yanar dönerler var.
4-5 4-5
Boz dumanlılar var.
boz dumanlardan veririz.
Şöyle düz boz dumanlılar.
Beyaz veririz. Beyazlar da orada var mesela.
Yani burada Coşkun abinin beslediği ne varsa hepsinden birer ikişer takım.
Tabii birer ikişer takım veririm.
Kuşlar hep aynı birbiriyle zaten.
Hep bağlantılı kuşlar birbirleriyle.
Aynı aynı. Kendi damızlıklarımızın yavruları yani.
Buradan Coşkun abi eşleyecek.
Damızlıklarımızın yavruları yani. Mesela yarım kaldı, çoğu göremiyoruz. Kanada kaldı. Mesela
Oo.
beyazlardan veririz, boz kirli veririz. Mesela kirlilerden veririz, boz dumanlı veririz.
Yani hepsinden ortaya bir karışık yaparız diyorsun.
Tabii 10-15 çift mesela boz dumanlı kirlilerden takım yaparız.
Tamam abi, öyle daha iyi olur. Tamam, çok iyi olur abi o şekil olursa.
Ben yani biliyorum 1,5 senede ben normalde hani şey yapmıyorum. Siz yabancı değilsiniz.
Allah razı olsun abi.
Tezgahımız aynı. Tezgah aynı tezgah yani.
O zaman abi şöyle yaparız.
Senden de Allah razı olsun.
Bunları götürür şöyle bir iki ay sonra bir 8-10 takım daha ayarlarsın.
İnşallah, inşallah.
Bir de şöyle damızlıkları gösterelim merak eden arkadaşlar için.
Ayarlarım inşallah. İnşallah.
Hani görsünler.
Şunları açayım. Şuraya
Ha, dışarı mı çıkaracaksın?
şunlar çıksın. Bir şey yapar o da.
Abiler gerçekten burada bak çok büyük bir emek var. Bu kümeslerin hepsi tek tek açılıyor, yemleniyor, uçumu oluyor. Coşkun abi buradan bir yere çıkıp gitmez abi. Gece gündüz 365 gün burada. Bakın misal bunlar da kendisinin baktığı damızlıklar. Hep aynı kuşlar arkadaşlar. Şöyle dumanlı kirliler var, kirliler var, boz kirliler var.
Ya bunlar 3-4 kan mesela. Hepsi birbirine girdi.
Ay maşallah, ay maşallah.
Yanar dönerler olsun, dumanlı kirler olsun. Yani hepsi birbirine giren kuşlar bunlar.
Bakın şöyle kirli kırkanatlar var. Kaplama kirliler.
Onlar mesela damızlık erkeklerimiz. Onların içinden de bir iki tane gene katarız.
Damızlıklardan da bir iki takım.
Ya geçen sefer de çok.
Ay maşallah, bu ala ne güzelmiş Coşkun abi ya.
O ala benim maskotum.
Geçen sene de damızlıklardan zaten verdin.
Verdim mi? 2-3 takım verdim.
Ha, verdin. Aynen.
Mesela senin vermişsin mesela Trabzon'a alan arkadaşımız Trabzon'da çok memnun.
Evet. Evet.
4 tane yavrusunu kaldırdım. Bak o da yeni yeni bir iki bir iki yoklamaya başladı. 4 tane yavrusunu kaldırdım abi diyor. Mesela bir tanesi yani 3 tanesi dört dörtlük uçtu. Bir tanesi de kızdığından dolayı kanada kalmış. Çok memnun mesela kendini bitiriyor abi diyor, yerine inmek için diyor uğraşıyor diyor. Yer hakimiyet de çok güzel diyor. Bir de diyor senin kuşların diyor sevdiğim yönü diyor alttan başlıyor abi diyor. Biz diyor evlerin içinde uçuruyoruz diyor. Alttan başlıyor diyor. Hani çok taklaya girip de sağa sola düşmüyor diyor. Yani bunu diyen Trabzon'daki arkadaş.
Alttan başlayan kuş daha akıllı başlar abi.
Ya tabii daha akıllı başlar.
Aynen.
Seni mesela 20 gün, 25 gün, bir ay uğraştırır ama bilinçli başlar yani. Benim de en sevdiğim başlama şekli odur zaten yani. Hani şu kirli mesela kupaya attım bir aydır öyle.
Evet Halil Baba. Var mı söylemek istediğin senin de arkadaşlara?
Ya vallahi şimdi şöyle, Coşkun abinin kuşları geçen sefer de söyledik. Yani bu kuşlar, biz Coşkun abiyi uzun yıllardır belki çocukluğumuzdan beri biliyoruz. Bu kuşların bir tarafının çok eski geçmişini belki 10-15 yaşımızdan, 9-10 yaşımızdan beri biliyoruz.
Tabii.
Yani rahmetli abilerimiz vardı mahallemizin, yakın mahallemizin insanları. Ta kuşların nesli oraya, tabi oraya dayanır bu kuşlar.
Tabii bize onların ellerinde büyüdük yani.
Coşkun abi de bunlara tabi uzun yıllar olduğu için bir kuş kattı. Kendi de zaten ifade ediyor 8-10 sene önce. Bu kuşlar bu dereceye geldi. Yani biz geçen sefer de buradan bilinçli aldık zaten. Hani böyle Coşkun abi kuş veriyormuş, Ahmet kuş veriyormuş diye gelip karambol alınmadı.
Karambole alınmadı.
Verdiğimiz insanlar var. Bazıları bunu bizi arayarak teşekkür ettiler. Vefalarını bildirdiler. Bazıları da bizle irtibatı kesti. Onlar da kendilerini iyi biliyor. Akşam izlesinler yayını. Muhtemel bugün izlerler.
Onlar kendileri bilir.
Onlar da gönülleri kendileri bilir. Ha, bizim şeyimiz yok. Biz reklamda ihtiyacımız yok. Ama tabii vefa da bekleriz. Coşkun abi olsun, bize olsun bir vefa da bekleriz.
Yani çok uygun rakamlara kuş alıp çok büyük kuş tutturan insanlar da var bu kuşlardan alıp geçen seneki mezatlardan. Herkes memnun. Söylemeyenden de bizim kulağımız, kolumuz uzun duyuyoruz. Saklayanınkini de duyuyoruz. Söyleyen de zaten söylüyor. Coşkun abinin kuşları gerçekten güzel kuşlar. Geçen de kupaya bir tane uçtu. Çok üstün nitelikli bir kuştu. Yasin abiye uçtu, Yasin Mermer'e. Kuşun başına rüzgardan biraz terslik geldi. Bu hafta da çıtaya atacaklar kuşu.
Çıta Metin'e Ankara Kral Kupası.
Çıta Metin'e, Metin abiye atacaklar. Kuşlar güzel arkadaşlar. Ha açık söyleyeyim, biz de besliyoruz. Biz de memnunuz. Bir iki takım da bizde var. Coşkun abimiz hediye etti sağ olsun. Güzel kuşlar abi. Alan güle güle beslesin. İyi kuş beslerler. Güzel kuş beslerler. Arasından oynayan da çıkar, oynamayan da çıkar. Ama oynayan da daha iyi, fazla çıkar. İyi kuşlar abi. Kuşlar burada işte.
Yani orantı çok yüksek arkadaşlar bu kuşlarda.
Evet.
Başarı orantısı yüksek. Hani %80 diyebilirim.
Evet. Coşkun abi de emekçi bir insan. Zaten anlattı kendisi de. Durum bu, diyeceğimiz daha ne var kardeş? Ne diyek, üzerine bin ekleyelim yani.
Ya ekleme hayatta yani en çok yaptığımız şey zaten o.
Evet. Aynen. Olan bu kardeş.
<laughs> Evet abiler şöyle bakın.
Alıp beslesin. Bulamazlar.
Bunlar erkekler. Erkeklerin bir kısmı diyelim. Coşkun abinin damızlıkları çok. Ha kendisi de kapısında iyi paralara, güzel paralara sahiplendiriyor. Yayının başında da dediğim gibi sağ olsun bizi kırmıyor, bizi seviyor Coşkun abi. Yakışır tezgahınıza dedi, hiç sorun değil dedi. Verelim dedi, sağ olsun. Cuma günü saat 21, 21.30 gibi böyle 9, 9.30 gibi mezatımız başlar abiler. Bunlar damızlık erkeklerin bir kısmı. Burada ne varsa hepsinden birer takım, ikişer takım olmak şartıyla Cuma günü mezatımızda olacak. Siz değerli dostlarımızı bekliyoruz mezata. İhtiyacı olan abi kardeşlerim bu kuşları kaçırmasın abi. Kuşlar gerçekten çok vasıflı. Alan memnun kalır. Hani söyleyeceklerim bu kadar. Herkesin işi gücü rast gelsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Cuma günü akşam görüşmek üzere arkadaşlar.
Kümes var.
Hayırlı günler.